Tayyip, Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Muhammedin ve ala sahbihi ecmaîn. Barakallahu fikum. Birincisi olarak bu konular, yani kıyamet olayları ve berzah olayları, kabir olayları gayb haberlerindendir. Mümin kişi amenna ve saddakna der ve teslim eder. Mümin kişinin küçük aklı her şeyi idrak edecek diye bir olay yoktur. Barakallahu fikum. Bu olaylar yalnızca kitap ve sünnetten alınır. Onun için her şeye akıl edilecek, her şeyi bilecek diye bir olay yoktur. İkincisi olarak da şunu bilmeniz gerekir. Berzah konusu, kabir hayatı konusu, kıyamet hayatı konusu başka bir konudur. Yani kabir hayatı, berzah hayatı bir hayat ve kıyamet hayatı başka bir hayattır. Bunlar arasında bir bağlantı var mıdır? Evet, vardır. Bağlantısı kimin kabir azabı, kimin kabir hayatı güzel olursa onun neticesi güzel olacaktır. Barakallahu fikum. Kimin kabir hayatı tehlikeli ise, kötü ise onun neticesi barakallahu fikum, evet, tevhid ehli ise kötü olsa bile bir gün iyi olacaktır. Şirk ve küfür olmadıkça. Ama onun azabı şirk ve küfürden dolayıysa onun neticesi küfürdür. Kötü olacaktır kıyamet gününde. O da başka bir konudur diyoruz. Ve üçüncüsü olarak arkadaşlar barakallahu fikum, hiç şüphesiz ki kabir azabının güzel olması demek değil ki insan hesaplandırılmayacaktır. Hayır, kabirden sonra başka kıyamet gününde hesap vardır. O hesabı insan tek tek çekilmesi gerekir. Günahlarını durdurulması, günahları ona bildirilmesi gerekir. Bu olay ancak hesapla olur. Barakallahu fikum. Daha kabirde bu hesabı görmemiştir. O hesaba gelmesi, bildirilmesi ve bilmesi gerekir. Barakallahu fikum. Allah Azze ve Celle'nin adlini, Allah Azze ve Celle'nin barakallahu fikum rahmetini, Allah Azze ve Celle'nin insanlar arasında zulümsüz olduğunu gösterme konusunda. Üçüncüsü olarak da barakallahu fikum, evet, kıyamet azabı, kıyamet mevkileri, menzilleri, basamakları hiç şüphesiz ki o kabiri unutturacaktır diyoruz. O kabir hayatını unutturacaktır. Kıyametteki o dehşetli günleri yaşaması, barakallahu fikum, kıyamette duruş günlerini yaşaması, işte bu bir hayattır. Orada Allah Azze ve Celle'nin bir bazı sıfatları yansıyacaktır. Barakallahu fikum. Allah Azze ve Celle'nin bir azameti, ululuğu görülecektir. Barakallahu fikum. Allah Azze ve Celle'nin kendisi Arasat kıyametinde görülecektir. Nedir? Evet, kul bu şekilde O gün onun günahlarına tekfir edilecektir. Onun günahlarına barakallahu fikum temizlenecektir. Varsa daha vardır. Her kulun günahları vardır hiç şüphesiz ki. Bu aynı şekilde Allah Azze ve Celle'nin azameti dediğim gibi görülecektir diyoruz. Bunları bu şekilde bilinmesini istiyoruz. Ve aynı şekilde Allah Azze ve Celle nedir? Kafirlerle Müslümanların bir olmadığını orada gösterecektir. Barakallahu fikum. Ve orada nedir? İşte mizan, orada işte sırat, orada işte hesabı gösterecektir ki adaletini, rahmetini, barakallahu fikum, nedir sıfatlarını göstermesi için. Fe nedir barakallahu fikum? Kabirde hesap, kitap konusu yoktur. Ancak nerede vardır? Ahirette ince hesaplık, ahirette barakallahu fikum olaylar, o değişik bir gündür. Bunları bu şekilde bilmenizi istiyoruz. Ve aynı şekilde bunu da unuttum. İkametil hücce konusu önemlidir. İkametil hücce, kula yaptığı işlerden dolayı ikamet hücceti getirilmesi, ona açıklandırılması, onun neyin ne yaptığını bilmesi konusu önemlidir diyoruz.